Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? İyi misiniz sevgili can dostlarım? Mübarek <laughs> kurban bayramınızı enişten dileklerimle kutlarım. Buradan büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Yengem gelmiş, dayım gelmiş. Nohut yiyor, çay içiyor. Hoş geldiniz yenge.
Hoş bulduk.
Hoş geldin dayı. <laughs>
Hoş bulduk yeğenim.
Sizler nasılsınız arkadaşlarım? Neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bizde durumlar böyle, misafirlerimiz geliyor işte, çay. Nohut yolduk geldik, nohut yiyor.
Et yiyor.
Buyur, et yiyor. Kurbanımız yok komşularımızdan Allah razı olsun.
Dayım getirmiş.
Yengemden Allah razı olsun. Yengem getirmiş, dayım
Dayımdan da.
Ee, hepimiz bu bayram herkes yiyecek bayramda.
getirmiş. <laughs> Sağ olsunlar.
Kardeş, kardeşim beni etsiz ne koymaz.
Şu kızım şu. <laughs>
Gelinim var, kardeşim var, <laughs> gelinim burada. Yanımda.
İban bu.
Biz yiyecek.
Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Buyurun gelin nohut yiyelim arkadaşlar, bakın.
Gelinim.
Nohutlarımız oldu. Çay içiyor, çay içelim. <laughs> Et yiyelim. <laughs> Yengem getirmiş. Pişirir yerik. Kızım sen ne verdin ya?
Sağ olsun, Allah razı olsun kardeşimden, gelinimden.
Benim de fıstığım gelmiş. Anneannesinin elini öpmeye. Hı.
Hı de.
Hı.
Ee, ee, bunlar
Buradan seksen bir ilimize selamlar ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah'ım hepinizden razı olsun. Bütün beni seyreden arkadaşlarıma, bir de bayan arkadaşımın biri <laughs> vallahi hesabıma biraz daha para yatırmış arkadaşlarım. Çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biri bin olsun sana bayram harçlığı bacım diye. İlaçlarını neyim alın diye yatırmış yine.
çok sağ ol.
Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Biri bin olsun. Buradan seksen bir ilimize te teşekkür ediyorum.
Bayramlarını kutlarım.
Bayramlarınızı kutlayayım. Anne sen de selammış. Bayramlarını kutla arkadaşlar.
Hayırlı bayramlar. Selamun aleyküm, hayırlı bayramlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl geçiyor bayramlar?
Bu bayramı etine bulaşığıyla geçer.
Ee, e,
Eyvallah.
sıkıntılı bayram bu bayram.
Eyvallah.
Allah başka sıkıntı,
İş, aş.
Aynen. Allah'ım cümlemize can sağlığı versin.
başka sıkıntı vermesin. Yine çok
Yurt içinden, yurt dışından beni nerelerden izliyorsanız çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Memesi, memesi.
Yeni gelen abonelerim var. Sağ olun, var olun. Ne kızım? Bundan al annem, ben çıkardım ya sana. Bu da nohutu çıkaramıyor.
Bak Güzel.
Bundan çıkar diyor.
Güzel oğlum.
Ee,
Çıkarayım mı? Mam. Ne? Niye çıkarma? <laughs> Çıkarma diye Ayşe.
Otur da çitle.
Benim kızım hebesini el öpmeye gelmiş. He. Hadi bu arkadaşlarımıza el salla. Ha?
Ana kurban olayım ben sana.
Bu da Gülendemin benim. <laughs> Kızım benim, mıstık.
Bir de sen salla kızım.
Hadi kızım bir salla.
Şöyle el salla.
Hadi bir de sen el salla kızım.
Salla.
Hadi bay bay de.
Hadi bir de sen el salla. Bu da dayımın torunu arkadaşlar.
Hadi bay bay yap.
Gülenay benimki de.
<laughs> Maviş. <laughs> Maviş. Gözleri masmavi.
Hadi bir el salla kızım.
Maşallah nasıl gözleri var.
Hadi bir salla. Hadi.
Hadi bir el salla kızım.
Bay bay hadi de.
Bay bay yap haydi.
Hadi bay bay de.
Bay bay de annen görsün be hadi.
Aboneliklerim ücretsizdir arkadaşlarım. Beğenilerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Al kızım. Al al al. Şş, elini bir şeyinle oynama ya. <laughs> Çık kırıcı.
İçmedim Gülmez.
<laughs> He?
İçtim kız.
Katayım işte.
Kardeşim benim.
İçtim.
Abi niye iki bardak içtin? Sen seversin çayı.
Dayı vallahi çay çok.
Ben fazla çay içmem.
O çok içmez.
Yenge.
O, o iki bardak içer.
Verdi önce.
Çok içmez.
Önceleri çok seviyor.
Ama ben dökerim.
Anam düşeceğim kızım. Yengeme dök. Yengeme dök dersin. Çayda soğutuyorsun ama anne. Küçük tüpü getireyim mi?
Gelmiş de.
Şuraya koyalım mı?
Yok ya iyi zaten bir diye içtik mi?
Dur ben ayağımı bir toplayayım da.
Tamam akşam oldu.
Hiç yenge seversin vallahi. Ben içemiyorum.
Akşam oldu kalkılacak kızım.
Kansızlık yapıyormuş.
Kansızlık yapıyor diyor doktor ona. Hiç kanı yokmuş senin.
Benim kalpte bir tane şey yokmuş yenge kan. Kalp pompalama yapamıyormuş işte.
Bende de yok.
Güvendem gel hele.
O yüzden hastalanıyorum.
Bende de, ben, bende de yok kan.
Abi açayım otur.
Gel. Gülendem.
Allah herkese şifa versin. Ne diyeyim ben?
Amin. Allah'ım cümlemize sağlık versin, sıhhat versin arkadaşlarım.
Kurban olduğum Allah herkese şifa versin.
Önce sağlık.
Önce sağlık.
Vallahi önce sağlık. Sağlık olmadı mı hiçbir şeyin tadı yok. Hiç hiç.
Vallahi ben var ya nohutu, püsküvü çaya katıyorum. Hepsi bir gidiyor.
Hep, o hep aynı yere gidecek.
<laughs> Ne yediğimi bilemem ben.
Hepsini korsan hepsi bir gider.
Yenge gıcık önce şey içseydin vallahi kekneye çırpardım ben sana.
Hep. Yok ama
Vallahi.
bu misya, misafirlik değil bu bayram şeysi
Ee, haber isteydi.
Olsun.
ziyareti. Misafirliğe geliriz sonra bir işimiz şey deyince.
Gel vallahi gel içeri.
Cuma bardaklar değil.
Gelmeden önce haberi
Gülendam.
Senin bardak.
kekneye yaparım.
Gelirim var olsun.
Atma sen ne verin?
Kızım oradan atacağına şuradan atsana aşağıya. Hiç
Atmayacağım.
Ben de bir tanecik kaşık attım.
kafan çalışmıyor şu kadar şey ya.
Bak bak.
Bana getir.
Hani kaç dakika oldu?
Gelemiyor işin gücün
Beş.
Ha bu da.
elinden.
Ee,
Hı.
İşin gücün elinden gelemiyor.
Ya yapma.
Davarı da şeydi.
Bayağı var mı ya yenge koyunuz?
Bayağı var da işte.
Abi abla açayım gel. Telefonumu getir de. Abi abla açayım.
Şey, harman yerine mi gidip sağıyorsunuz?
Şuradan telefonumu getir.
Ee.
Önceki sene ben de çok gittim, gördünüz herhalde iyi.
Ee.
Bir elimde azlık, bir elimde süt.
Çık şuraya.
He.
o öyle olur kızım, öyle.
Gülendem düşen.
Geçen sefer geldi çekti arman yerine.
Buna mı?
Hmm.
Hiç gitmedim ben oraya.
Bizimkine.
Çekmeye.
Kız sen niye öyle diyorsun be?
Ayşe telefonunu aldı Gülü'nden.
Ben
Hı.
Düşürür de kırar ne eder kızım?
Düşürür ne eder fayansiye.
Çekilmesini istemiyor ya şey diyor.
o he dediğini bilirim.
Emre de.
Diyor hani düşürür de şura kırılır.
Emre de istemez hiç.
Benim de yenge şey diyor kız. Çekerken çekerken benim telefonda da var sorun. Çekerken çekerken gidiyor. Yenge çekmek zorunda kalıyor.
Ha.
Kaç sefer çekiyorum vallahi bir çekilmez. Arıza var.
Bizim evde kemer olduğundan çekmiyor bayağı.
O da bizim motor kızım.
Benim telefonda sorun.
He.
Telefonda sorun var.
Ben yemekler şey ettim. Hat değiştirdim.
Ha, he dedi abi.
Amanın kokacağım.
Bizim görümce diyorum bak hat neyde değiştirir diyor.
<laughs>
Ya ben telefonum şu nerede Ayşe?
Hat değiştirmiş diyor. Görümce hat neyde değiştirir. Bak hele diyor.
Ee kız ne öreyim? O, o telefonda Hüseyin'e verdim şeyle beraber.
Ee,
O telefonu hattıyla Hüseyin'e verdi. Yine hat aldı anne.
Hüseyin'e verdim. Ha tamam.
vallahi Hüseyin'im dört
He.
Vallahi abi hattınıza ne mukat olun iki yüz seksen lira hat.
dört
Gelme kızım buraya
her
Vallahi iki yüz
otur.
şeyini
Ha
seksen lira para verdim.
neyin, neyin yanına
şuradan püsküvit gibi.
Yani ciğerim yandı vallahi iki yüz
varıyorsun da.
otuz sene oldu hatta alalı.
seksen.
Yaşa,
Daha ne hat değiştirdim ne bir şey değiştirdim.
Vallahi ciğerim yandı.
yaşadığımıza şükredeceğiz.
Ben şeye verdim abi.
Dayı Hüseyin'e verdi, Hüseyin'e.
Telefonumda kaldırat marka bak.
Hüseyin'e verdim ha çocuk da bellesin.
He.
Daha kocaman oldu daha.
Ha bir çalışmaya neye gidiyor yine
He.
Ee,
aklı onda kalıyor, giz geliyor.
He.
Bak.
Geç geliyor tasaya batıyorum.
Gördün mü telefonu?
Yaşadığımıza şükredeceğiz şu dünyada.
Ee,
Aynen öyle vallahi
Telefonda tuşlu bak.
Dünya
yenge.
Aynısından.
bakkala gir.
aynı benim
Telefonda tuşlu bak.
Bakkala girdim dünya.
Ne aynısı anne senin Hüseyin'e verdiğin.
He he. Aynı ben.
Ben ötekileri kullanamam.
Abi kapağı düştü kapağı
Olsa bile.
Al mavişim.
kapağı. Ar şu ardının kapağı düşüyor benimkinin.
Mavişim bir tanem. Al kızım.
Babam, babam çalışmıyor ötekine.
Halanın çayını içelim.
Benimki de ben zor belledim vallahi.
Otur kızım gel. Çaya dökelim mi sana Maviş?
Nuriye kaç gündür anca belletti bana telefonu. <laughs>
Abu vallahi yenge bir haftadır on gündür buna.
Vallahi.
Şimdi de hala bir, bir yere basıyor.
Kız şey
Mutfağa geliyor Nuriye diyor. Ne anne diyor.
Karıştırıveriyorum kız.
Ben yine bir yere
bile
Gülme gelin vallahi.
bastım diyor yenge.
bilemez kız.
Gülme karıştırıveriyorum. Nereye gidiyor ne bileyim.
Bilem, bilemez kız.
Bir de şey açtık yine.
Hı.
Hey, hey, onlara ne bakıyorum.
İki taneymiş kızım.
Ha diyorum şurada oturduğu yerde yenge yalnız.
Ben de he.
İyi oluyor ama.
Anne diyorum aç diyorum şöyle bak.
He.
He.
He, babandır ki belliyor mu ya der.
Bu seriymiş. İyi, çok az.
Yapabiliyor mu belliyor mu der. Ne bileyim abi Nuriye gösteriyor
Ben gösterir
He.
işte dedim.
ya ne var da şey diyecek belli.
Gösteriyorum inşallah bir aya kadar bellerim.
Ben de öyle şey
İnşallah bellerim ya.
On gün oldu Ayşe.
belliyorum. He.
Daha on gün olmadı kızım, bir hafta oldu.
Olmadı mı?
He.
Tamam sekiz dokuz gün oldu anne. On gün öyle kalmış bir gün.
İnşallah bellerik. Ne oluyor?
Anne dokuz yengeme.
İşmen hocam. Eli, yok
Yenge var
Bir ya.
yok elin, eliniz Sağlık,
kız
Ama çay var kız.
vallahi eline sağlık.
Anne bana bir diyalog şunu al.
Bir kızım katayım.
Geçmişlerinizin ağzında bulunsun. Elinize kolunuza sağlık.
Uyudu mu o?
Sağ ol, Allah razı olsun.
He.
Afiyet olsun.
Anca bak kalkacak, varınca kopacak. Hayvan hep ayakta.
Daha hayvanım.
Yengemi ben var bir bura geldiğimde görüyor. Vallahi bura geldiğimde görüyor.
Bir yiyen olduğunuzda.
Yavrum ne bileyim ben.
Ne olayım anne, ne olayım?
Gari ben hastayım, gidemiyorum.
Ben hayvan hasıl varamıyorum.
Daha siz gençsiniz.
Nasıl gencik ya?
Gitseniz ne var?
Nasıl gencik?
Vallahi
Sabah belli benim durumumu gördün mü sen? İyi odama girip girip geliyordum.
ben biliyorum seni de bu
Ben hiç kalkamadım yenge, vallahi sabah belli hiç kalkamadım.
Moralini azıcık şey tut. Aman olduğu kadar olsun ne uğralım yavrum ne.
Öyle yenge de işte aklına yine de geliyor.
İşte de ne uğralım. Geliyor da ne uğrayacağım.
He.
Elinde ne gelir bir şey gelmez.
çocuklar ne diyor
Ben Bektaş'a şey ettim.
kafayı taktı.
Hmm.
Anla da atayım. Sen mi atacaksın?
Çok yarım at onun yarısı at anne.
Bektaş gelip ne etmez mi?
Yeter mi?
Gelir gider, geçen geldi.
Yeter mi kızım?
Hey az az onun onun az.
Ne gelirse dur bağlım, ne uğralım.
Koyun mu kızım?
Şey etme yavrum ne uğrayacağım ya.
Buna kafayı da. Al.
Koşuya gitmiş annem.
Oo.
Hı?
Gulaş'taymış. Arkadaşlarla geziyormuş o.
Oo.
Al.
Ay arkadaşlarım
Ne uğrayacağım yavrum iyice de şey ettin.
Bu kepçeyle kamyon nereye gidiyor anne?
Aç bakayım ağzını.
Bilmem.
Aha.
İyice de kendini şey ettin, kendini sıkıntıya verin.
Um, Dur bakayım bir.
Yenge öyle de işte bayram bu bayram bir başka geçti bana.
Ne uğrayacağım ama? He, geçti de ne uğrayacağım?
Hı.
Herkese bir türlü geçer. Demin dedim ya herkese bir türlü geçer. Ne uğrayacağım?
Sen oraya girdin, ben bu, bu evden girdim.
Sabredeceğim. He. He.
Abin emizde kızım.
Şey etme.
Ee, girdim ağladı.
Bak şu kızın gelmiş.
Oturuyorlar.
Biz geldik. Ne uğrayacağın?
Şimdi halaya geldin ya.
Çık moralli dur, şeyli dur.
No, halaya geldin, nohut yiyorsun, çay içtin, gofret yedin.
Yakın olsa da her gün uğrasak ama uğrayamıyor. Bizim de iş güç hayvan hasıl. Anca şey yok.
Yunus evde. Ben de buradayım da işte.
Şey etme bağlım ne o, nasıl olacaksa olacak bir şeyler.
Nenen de burada.
Sıkma canını.
Ha, seni seni seni.
Ne yapacağım? Takma kafana.
Öyle Ayşe de işte.
Takma.
Mübarek gün avurma gitti kızım. Çocuklar gelecek mi diye gözünüze baktım.
Ha, geleceğim bakayım da buranın.
Olsun bak ben torunlarını da aldım geldim. Bakma.
Düzelir bağlım yavrum dur bağlım.
Şuradan sizin taksiyi gördüm şöyle.
Abo.
Ayşem geliyor diye yüzüm güldü.
Ne ya?
Hmm.
Ayşe gelir biz geliriz ne uğrayalım
Zor oluyor işte.
Oo.
yavrum. Yumak günde gelmeyi istiyor zaten da işte.
Uzak.
Gelinmiyor.
Geldi yenge, amam
Ha.
Burada.
geldi. Kuzenler geldi, halam geldi.
Halam geldi.
Telefonu açıyorum, soruyorum.
Emine yengem gelmiş evvel gün işte.
Ee, geliniyle geldi.
Ben buraya geleli hepsi geldi yani, hepsi geliyor.
Hmm. Telefonu ben bunu
Komşular geldi.
He, komşular geldi.
açarım, seni sormaya açıyorum, bunu açıyorum telefon.
Azıcık kavam dağılıyor biliyor musun?
Dayına diyorum aç bir telefon diyorum, hadi sorayım diyorum.
Ayşe geldi, Hadiş geldi, Toplandılar, geldiler akrabalarım.
He. Şey etme yavrum, üzülme, ne uğrayacağım bu sefer
Yengelerim geldi.
İşte bugün bayram ya yenge. O...
üzülünce kendin hastalasan ne uğrayacaksın? Hadi üzüldün, hastaladın.
Bugün bayram ya, o yüzden işte.
E bayram bugün herkesin kendine göre sıkıntısı var. Ne uğrayacaksın?
Yo hani çocuklar benim gözüm çocuklarda kaldı.
Çocukların gelmiş mi? Olsun, çocukların geldi mi? Gelir çocukların da şeyi yok.
Ayşem geldi işte.
He, gelir. Bekleş geliyor diyor. Ne uğrayalım?
O da genç, kafa başka illerde. Arkadaş ortamından alıp Gülağaç'a gitmişler.
He.
Orada geziyorlar. Gelir yarın o da gelir. Gideceğim diyordu. Gelir. Sen ne takma kafanı.
Arkadaşlar ne iyi mi kötü mü?
Kaçtı kız.
Kimin kimine geldi?
Ayşe'ye sıkıştır, iyi arkadaş şeysin bu.
He.
Diyorum öyle aklına giriyorum bilmiyorum.
Bak dayısı, dayısı bir çocuğu bir baştan ne çıkarırlar aman diye.
Dün gelmiş oturdu. Akşama kadar oturdu. Dün bendeydi.
Ee, iyi iyi konuşun çocuğun
Bir, bir şeyler
Gelir o da yarın gelir.
babasına iyi laf yok.
hazırladım. Yedi içti gitti.
Kaç dakika oldu Ayşe?
on üç.
On beşe kadar ellerim.
Vallahi iyi laf sokun değil mi bunlar?
He.
Çocuğa diyorum babalarına iyi iyi laf sokun.
Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bugün kurbanla uğraştınız herhalde, etlerinin, kurbanına.
Ee.
Bugün eziyetli bayram.
He, eziyetli bayram bu bayram.
Sabah belli yorulduk.
Aman Allah'ım can sağlığı versin yenge, hepsi gelir geçer.
Olsa. Ay. Geçer de işte delir de geçer. Öyle.
Öyle. Daha ne yapıyorsunuz yenge?
İyi.
<laughs> Allah'ım iyilik versin cümlemize.
İş, işine, gücüne, davarına, kanayla uğraşıyor.
Barış selam ver arkadaşlarımıza bir.
Selamünaleyküm.
Bura benim kardeş arkadaşlarım. Karış kardeş.
He. Şöyle bak şöyle şöyle.
Dayı, kardeş, bu hep toplandık.
Şöyle bak.
He, bugün sevinçli günümüz.
Kamera çekiyor. Hadi bay bay bakayım bir.
<laughs> Ke seviniyor, ke
Ha.
Ha böyle günlerde bari yengem bura gelince görüyor yengemi dayımı.
üzülüyor. Ee.
Gelirim, bana bakma, ben yine gelirim. Azıcık şey gelirim.
Gel vallahi beklerim.
Bildir, bir sene oldu evden çıkalı sen.
He, ne uğrayayım kız, gel diyorum ya,
Bildir ben
Ama ne olsun
ne
hastane, ben,
davarı var.
olacağım vallahi.
Öyle dava var,
ben
Vallahi hayvan
bakıyor.
He.
hastaneden gelince geldiydi.
hasıl, hayvan hasıl var.
Ne olsun bu da gidip gidip geliyor harman yerine davar sağmaya şey
He. Yok.
Hayvan hasıl var,
etmeye.
Bildir ben hastaneden gelince geldiydi.
davar tanı var.
Niye öyle oldu?
İnci de bu geleceği dedim bekleyeceğim, ben de gideceğim dedim.
He. İyi, sağ ol gelinim, Allah razı olsun.
Kuşu oturup kaçacak.
Ya ortalık kar kış.
Ha?
Yollar açık değil.
Hani dayı?
Ya gel.
Ya baksana.
Bu iyi. Gelem yok yoldan değil.
Ha?
Gel.
Öyle, kar yağıyor.
Gelem yok
Kar bir,
Ortalık
yok ya.
kar bir kalksın, yaz gelsin.
karıştır dayına bakalım.
<laughs> Öyle.
Ama gelinmiyor, ne olacak?
Ya, ya yaz gelsin, kar bir kalksın da ondan sonra.
Sen getirmeyince
Dayı karar arıyorsan kış günü bura bakacaksın abo.
Abo, kardeşim bir soğuk oluyor
bizim burada çoğdu.
Evet.
Bir soğuk oluyor dayı,
buralarda.
Geçiyor bir göreceğim.
şöyle kar oluyor şuralarda.
Nasıl soğuk oluyor, nasıl?
E, pis, psikoloğum
Yazın iyi de kışın <laughs> kötü.
Geçen kömüre yazılayım diye gittiydim yenge, onu da
bozuldu iyice.
Yazmadılar,
olmadı.
Bize de vermediler kızı.
yazmadılar.
Şöyle olmadı.
Vallahi vermediler.
Vaatında gitseymişim belki olurmuşmuş. Olmadı.
Ben de sonradan gittim yazıldım da vermediler.
He.
Hı-hı.
Icık dedi hi.
Ama ben de teze,
Ücük, ücük önceden olsaydı dedi.
Ek, ek kömüre. Icık önce gelseydin dedi.
Yusuf.
Şimdi kömür dağıldı dediler.
Senin hala, halanın Yusuf var ya, halan.
ben de tezek yakarım, ne yapayım?
Halan Yusuf var ya.
He.
He, ona danıştık da.
Ona danıştık o dedi.
İş, gittim.
Icık önce olsaydı dedi.
Nohutlar olmuş mu kız?
Öyle.
Olmuş dişlemiş valla.
Veriyordu. Kaç senedir veriyordu. Üç dört senedir şikayet üzerim.
Allah razı olsun. O şikayet ya ya.
Şikayet üzerim oldu. Ne oldu bilmiyorum.
O şeyler görünüyor değil mi sizin?
He.
Bizim koyun adeti var ya, şikayet adeti var var ya.
Ha, bilmiyorum.
He.
Kimse kimse
He, he. Tezek yakarık biz de, ne yapalım?
Ne olacak?
Ama ne öğrenelim.
En iyisi o.
Vallahi şey var.
He.
Doğal şeyi yakıyor.
Davarın şeyi var,
Ne ya?
Körmen kömür gibi yanıyor yenge o.
kermesi var. Vallahi sıcacık oluyor.
Hizmetini yok, yakı yok, dolduruyor evimize işin
En iyisi o vallahi.
Vallahi her şey yanar koy yerinde vallahi.
ama. He, ne olur.
Hepsi yanar.
Evvel yalancı toplar yakardık.
He, yakıyor.
He, dağdan taştan he.
Ya, he, acımık getirirdik sırtımızla.
Kaldırdık. Dayın gelmedi diyor. Kaç gündür ondan uğraştık. Çıkardık, dışa koyduk, kuruyor,
He.
O da eziyetli yenge.
döndürdük. Ha,
Keşke abim bana
Nasıl zor
öyle.
onun önünden iki üç teliz bir
kalkıyor.
Ondan sonra işte
getirse biberlerinden.
Vay sana diyor. <laughs>
kız neyle getirecek?
Ben bir hafta ayaklarımın üstüne basamadım o
Vallahi kardeşim.
İnişte Barış,
kerme kaldıracağım diye.
Arabaların var, araban var kardeşim.
enişte şeyle getirse,
Üç teliz bari bir getirsen ne var altından.
Ne?
Önünden.
enişte diyorum,
motoruna nasıl getirecek kız dayı?
O motor değil de faytonu var.
kız gitmiyor şey
Ha.
Fayton
yollara, yine aldık ya.
Ha, acem
bizim
Bilmediği yola
olduğundan.
at, bizim at
gitmiyor.
Acem olduğundan.
başka hariç yola gitmez.
Kon çok görümce mallar da yine de gel şey derse enişte ne motorla şeysi doldursam da alsa gelsin.
<laughs> Öyle mi? Vallahi şöyle üç dört teliz var olsa biberlere iyi olur.
He.
Biberlere salatalığa neyim iyi oluyor iyi o.
He, çok iyi oluyor.
Davarında davarında
Bazı at yürümez ya.
Hı hı.
bir var kına gibi.
İşte var da.
Ama işte he.
Bu bizim nohut mu?
He?
O maşallah.
Çoğu taban tarafta nohut var, şuralarda değil.
Gitmiş oğlum baksana gidiyor.
Daha buralarda şey etmemiş, olmamış.
Buralar dişlenmedi, yiyecek dedim.
Annen ekmiş, ben yer yok ekemedim.
Maşallah nasıl olmuş la?
Yiyecek dedim. Bak hele bunlar buralar dişlenmedi.
Bizim hava her yerinde daha şu yanlarda da var da dişlenmemiş.
Hiç, hiç boş yer var mı bak hele.
Yiyecek mi?
Aklıma gelmedi şey
Al.
Dalın dibine
etti.
Hiç bo boş yer var mı bak.
daha bir şey dikmiş yenge bu. <laughs>
Aç aç ye.
Ne olacağım, dikilecek,
He.
Bir.
inecek.
Aç aç ye.
Vallahi.
Dikmeyince olmaz.
O açamaz.
Hiç boşu var mı
Neyse.
Açamaz mı?
bak bu tarla.
Bizim burada çalışacağız,
Abo.
Bildir çalışamadım ya,
yiyeceğiz.
Bu Emre'nin
gelinim de hıyar yüzüne hasret gittim bildir.
Salatalık.
Gözleri maşallah masmavi.
Vallahi.
Dayı.
Gözüm salatalığına
Maşallah.
Heh.
düştü.
gözleri mavi.
Vallahi.
Vallahi iyiydi ki.
He.
Nohut da iyi oldu.
Torunum iyi abisi.
Vallahi maşallah gözleri.
He.
Ha.
Arkadaşlarım bugünkü videomun da sonuna geldik.
Bu da abi.
Hoşça kalın, dostça kalın, Nuriye'nin köy hayatında kalın, seviliyorsunuz arkadaşlarım.
Ya abiymiş.
<laughs>
Heyecanlanma niye?
Heyecanlandım arkadaşlar.
Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Allah'ım nice nice bayramlar görmek nasip eylesin.
Allah her bayramlara kavuştursun.
Her bayramlara kavuşturmak eylesin Allah'ım.
Babaannem vardı da Allah her bayramlara kavuştursun derdi. Elini öptün ya.
Haydin buradan büyüklerimin, küçüklerimin, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum.
Allah her bayramlara kavuştursun.
Arkadaşlar biraz duygulandım ya. Yani dilim şiitti. <laughs> Kusura bakmayın. Bay bay.